Partisi Mersin Milletvekili Sayın Aytuğ Atıcı, tabii nükleer santral tartışması oldukça da önemli bir iddiayı gündeme getirdiniz. Şimdi ben Sayın Enerji Bakanı'nın yaptığı konuşmayla ilgili meclis tutanaklarına tekrar bir baktığım zaman yalnızca elektrik temini değildir, nükleer güç santralleri yalnızca bir elektrik sorunu değildir, aynı zamanda bir sanayileşme sorunudur ifadeleri. Siz İktidar Partisi'nin Sinop ve Mersin'de, Akkuyu'da nükleer santral yapımından vazgeçmemesinin altındaki asıl nedenin önümüzdeki bir süreçte bir nükleer silah yapımına ilişkin planların olduğunu mu söylüyorsunuz efendim?
Benim bu konuda çok ciddi endişelerim olduğunu söylüyorum. Çok ciddi endişe. Neden endişe duyar bir insan? Eğer geçmişinden ders alırsa bu endişeleri duyar. Şimdi akıllı insanlar kendi yaşadıklarından ders çıkarırlar. Daha akıllı insanlar başkalarının yaşadıklarından ders çıkarırlar. Şimdi atom bombasını, atomu parçalamak, atom bombası imal etmek için mi yapıldı? Hayır. Tamamen tırnak içinde barışçıl enerji üretelim, bilim ilerlesin diye yapıldı ve sonuçlarını gördük.
Evet. Aslında bugün İran'da çok tartışılan bir.
İran, bakın aynı anda söyledik. İran sadece ve de sadece barışçıl amaçlı nükleer santraller mi yapıyor? O zaman dünya niye bu kadar karşı çıkıyor? Bilmiyoruz. Şimdi uranyumu zenginleştirme oranınız bunu belirler. Uranyumu az miktarda zenginleştirirseniz yüzde işte 1, 2, bundan çok ciddi enerji elde edersiniz. Ama zenginleştirmeye bir başlayınca, yöntemi sanayileştirince, öğrenince bu adım adım %20'ye kadar çıkar. Zaten %20'den sonrası nükleer silahtır. Etrafımıza baktığımız zaman İsrail'e bakın, Çin'e bakın, Rusya'ya bakın, Afganistan'a, Pakistan'a, Hindistan'a bakın. Bütün bunlar tırnak içinde barışçıl amaçlı olarak üretilen, zenginleştirilen uranyumdan elde edilen nükleer silahlarla doludur. Şimdi birisi çıksın bana desin ki ben garanti veriyorum. Türkiye uranyumu zenginleştirecek ve kesinlikle nükleer silah elde etmeyecek. Bu olmaz. Bu benim çok ciddi endişemdir ve bunun arkasında bunun yattığını ben düşünüyorum. Niye düşünüyorum? Bakın şimdi size bazı rakamlar vereceğim ve siz diyeceksiniz ki hakikaten bu işin içinde bir iş var. Bakın ben bilim insanıyım ve elimde veri olmadan asla konuşmadım, konuşmayacağım da. Bakın 2023 AKP'nin koyduğu hedef.
Evet.
2020 yılına kadar bilim insanlarının Söylemine göre Türkiye'nin yıllık enerji ihtiyacı 418 terawatt saat. 418 terawatt. Bakın. Şimdi bir bakalım. Türkiye'deki kaynaklara bakalım. 418'i 400, kabaca 400'ü aklımızda tutalım. 400 terawatt yıllık enerji ihtiyacımız var. Hidroelektrik, eğer uygun koşullarda HES'ler yapılırsa doğayı tahrip etmeden, doğayla barışık 100 terawatt, dörtte bir hidroelektrikten. Yerli linyit, birazdan buna da geleceğiz. Bu da Mersin'in başına bela oldu. Yani yakıldığı zaman, tekniğine uygun şekilde yakıldığı zaman atmosfere kükürt dioksit salmayan ya da zarar vermeyecek ölçüde salan yerli lignitimizi uygun şekilde yaktığımızda, hani dışarıdan, Çin'den, şuradan, buradan gelen kalitesiz kömürden bahsetmiyorum, 100 terawatt saatte oradan etti mi? 200. Toplam ihtiyacımız yıllık 400'dü. Rüzgar 120 terawatt. Bunu 60 diyen de var. Yani biz ortalama 100 diyelim. Etti mi 300? Sadece güneşten ne kadar elde edebiliriz biliyor musunuz? 380 terawatt. Yani sadece ve de sadece güneşten. Sadece güneşten biz bütün 2020 yılına kadar olan bütün ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz. Bunu kendileri de biliyorlar. Vay efendim, güneş enerjisine yatırım yapmak çok pahalıymış. Pahalı olsun. Bunun maliyeti süratle düşer ve tehlikesi yok. Devam ediyorum. Biyogaz 35 terawatt. Jeotermal 16 terawatt. Çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi Hakan Bey. Enerji verimliliği, yani enerji kayıp kaçaklarını önlediğiniz zaman 54 terawatt yılda enerji üretiyorsunuz.
Evet.
Yani şu anda Akkuyu nükleer santralinin 4 tanesi, biz eğer enerji kayıp ve kaçaklarını engellersek, akıllı binalar yaptırırsak 4 tanesinin ürettiği enerjiden tasarruf ediyoruz. Bu gerçekten son derece, son derece önemli. Şimdi bunları bir topladığımız zaman 824 terawatt saat ediyor. 824. İhtiyacımız ne kadardı 2020 yılında? 400. İki katı. Hadi ben birazcık kesenin ağzını açmış olayım. İkiye bölün kardeşim. İkiye bölün ya. Ben iki kat arttırdığımı söyleyeyim. İkiye bölün, yine bizim enerji ihtiyacımızı karşılıyor ve 2011'de tükettiğimiz enerjinin 4 katıdır bu.
İhtiyacın karşı.
Geçen yıl, 2012 yıl önce tükettiğimiz enerjinin 4 katıdır ve bunların hiçbirisi çevreye zarar vermez. Şimdi akıllı adam ne yapar? Eğer enerji sorunun varsa akıllı adam der ki bir dakika, önce ben masraflarımı bir kısayım. Yani para yetişmiyor değil mi? Yani senin bütçen var, bir maaşın var. Para yetmiyorsa ne yaparsın? Yeni para kazanmak ve Mesai harcamak yerine, yıpranmak yerine dersin ki acaba masraflarımı kısabilir miyim? Aa, bir bakıyorsun ki masraflarını kısınca para bile biriktiriyorsun. Masrafını kısarsın. Burada da öyle. Elektrik enerjisini eğer ben kayıplarını mesela kablolarla taşınıyor, yer altına indirirsem veyahut da gereksiz yere kullanımı engellersem, bunun eğitimini verirsem 4 tane Akkuyu nükleer santralini inşa etmeme gerek kalmıyor. Bakın bu kadar basit söylüyorum.
Evet.
Hani hep derler ya CHP sürekli eleştirir, CHP sürekli karşı çıkar, CHP işte şuna da karşı çıkmıştı buna. Kardeşim biz bugüne kadar neye karşı çıktıysak yerine bir şey söyledik. Diyoruz ki gelin Almanya'nın nasıl güneş enerjisi elde ettiğini, bunu nasıl biriktirdiğini görelim. Ha, hiç mi başka kaynaklardan enerjiye ihtiyacımız yok? Elbette ki var. Elbette ki var. Biz 24 saat enerji kullanacağız. Akıldaneler diyorlar ki akşam olunca ne olacak? Be kardeşim, bu enerjinin sisteme aktarılması güneş saatlerinde olacak. Ben bir yandan düzgün lignit yakacağım. Bir yandan hidroelektrik santrallerimi düzgün kullanacağım. Bir yandan rüzgar kullanacağım. Ve bu enerji çeşitliliğiyle ben Türkiye'de enerji ihtiyacımı fazlasıyla, bakın fazlasıyla karşılayacağım. Şimdi olayın tıbbi boyutuna biraz bakalım. Yani demek ki bizim enerji ihtiyacımızı biz yenilenebilir kaynaklardan elde edebiliyoruz.
Evet.
Hesabı meydanda. Peki biz bunu yapabiliyor iken neden nükleer santral kuralım? Bu soruyu siz bana sordunuz. Ben de hükümete soruyorum. Niye kuruyorsun kardeşim? Allah rızası için çık bana söyle. Enerji ihtiyacım var diyorsan ben senin 2020 yılında ihtiyacının 2 katı enerjiyi nasıl elde edeceğini anlatmışım. Almanya bunun peşinde koşuyor zaten. Bak bakayım Almanya ne yapıyor, sen de yap. Çünkü Almanya'nın 365 günün 100 gününde güneşi varken benim 300 günüm var. 300 gün, daha da fazlası var. O yüzden benim bunu kullanmam lazım. Bu hiç öyle hayalci bir şey değildir. Şimdi olayın tıbbi boyutlarına bir bakalım. Daha acaba ne gibi zararlar var? Yani sadece tıp derken, sağlık derken sadece insan boyutuna değil. Şimdi bakın, Akkuyu'yu hiç gittiniz mi bilmiyorum Hakan Bey.
Gitmedim.
Akkuyu'ya bir görün. Allah için. Yani ben Akkuyu'da çok bulundum.
Ama görüntülerde gördük, çok sık gördük.
Dünyada eşi benzeri yoktur o koyun. Dünyada bakın iddia ediyorum birçok yeri görmüşümdür. Dünyada eşi benzeri olmayan cennetten bir köşedir Akkuyu.
Hı hı.
Şimdi siz oraya nükleer santrali kurduğunuz zaman niye oraya kuruyorlar biliyor musunuz? Çünkü denizin suyunu alıp reaktörleri soğutmaya çalışacaklar.
Yani normalde deniz olmayan yerlere kurulduğu zaman soğutma bacaları vardır. Bu bacasız olacak. Niye? Çünkü soğutmaya ihtiyaç olmayacak.
Zaten dünyada ilk kez denenecek bir sistem olacağını da söylemiş.
Soğutma üniteleri yok. Tabii. Denizden suyu alacak, reaktörleri soğutacak. Hani bu reaktöre patladığında aşırı ısı filan ya. Şimdi be kardeşim, Akdeniz'de denize girenler bilirler. Biz Akdeniz çocuğuyuz. Biz mesela Ege'de denize giremeyiz, üşürüz. Biz alışmışız sıcak suya. Ama Egeli, Karadenizli birisi gelip de Akdeniz'de denize giremez. Bunalır çıkar hemen. Niye? Su sıcaktır onlar için. Şimdi sen oradan sıcak suyu alacaksın ve reaktörü soğutmaya çalışacaksın. Bu akıl kârı değil. Diyelim ki teknik olarak ben bilmiyorum, soğuttu. Tamam. Suyu soğuttuktan sonra bu suyu nereye verecek? Tekrar denize verecek. Çünkü yüz binlerce, milyarlarca metreküp suyu alacak, soğutacak, denize verecek. Peki burada nükleer bulaş olacak mı? Evet olacak. Bu çok net olarak gösterildi. Böylece Mersin'de tutulan balıkları bundan sonra kimse yemeyecek. Siz Ankara'da veya Kayseri'de balık alırken soracaksınız, bu balık nereden? Mersin'den geldi deniyorsa siz onu ellemeyeceksiniz. Neden? Çünkü orada nükleer santral var. Böylece bizim ilk yıllarda henüz daha balıklar ölmeden balıkçılarımızın tamamen tamamen rızkı kesilecek. Artı deniz suyu, zaten sıcak olan su, reaktörü soğutup tekrar denize verildiğinde su sıcaklığının 2 derece artması bekleniyor. Yapılan bilimsel çalışmalar bunu gösteriyor. Ve o 2 derece orada yaşayan bütün canlıların ölmesi veya oradan gitmesi demektir. Böylece denizimiz tamamen canlıdan arınmış bir deniz haline gelecek. Bu büyük bir tehlike. İki, buradan yayılan enerji, hani demiştim ya 2.2 kat kanser olasılığını arttırıyor. Burada yetişen narinciye, çilek, her türlü meyve, sebze, domates, salatalık üzerine sinecek. Biz limonları, limonu böyle ikiye kestiğimizde bir şey yapmıştık. İçini böyle nükleer reaktör gibi 3 tane siyaha boyadık. Ki insanlar anlasınlar diye. Hiç kimse Mersin'in limonunu artık tüketmeyecek. Ben her zaman söyledim. Ben Mersin'i çok seviyorum. Mersin'in milletvekiliyim. Ben Mersin'den çıkan balığı yemeyeceğim. Oraya nükleer santral kurulduğunda. Evet. Ben Mersin'in milletvekili olarak yemeyeceksem, çocuklarıma yedirmeyeceksem kim yedirir Allah aşkına? Ben Mersin'de yetişen hiçbir sebzeyi meyveyi yemeyeceğim nükleer santral çevresinde. Kim yer Allah aşkına? Orada kimse yaşamayacak. Böylece orası tamamen insandan da arındırılmış bir alana dönüşecek.
Peki yani nükleer santralin nelere neden olacağını, yol açacağını, bütün bunların hepsini çok iyi anladık. Yani
Evet.
protestolar var, tepkiler var.
Bu tepkilerin nükleer santralin yapımını engellemesini bekliyor musunuz? Yani ne kadar?
Bekliyoruz.
Yani çünkü bir çadır kent kurulmuştu geçen sene. Yine bu şekilde bu sene her yıl
Tabii. Her yıl kurulur. Biz 35 yıldır direniyoruz Hakan Bey. Mersin halkı tam 35 yıldır nükleere karşı mücadele veriyor. Çok tecrübelidir. Çok da donanımlıdır. Hele hele bu nükleer Mersin'e yapılacağı haberi geldikten sonra 35 yıl içerisinde Çernobil'i yaşamıştır, Fukushima'yı yaşamıştır. Bütün bunları bilmiştir artık ve nükleerin etkilerini çok iyi bilir. O yüzden bu bir ölüm kalım savaşıdır. İktidar adeta Mersin'i cezalandırıyor. Diyor ki ben Mersin'in batısına, Akkuyu'ya nükleer santral yapacağım. Peki biz Mersin'in bu cennet koylarını ne yapmak istiyoruz? Turizmi açmak istiyoruz. Ben şimdi seyircilerimize soruyorum. Allah aşkına nükleer santralin olduğu bir yerde denize girer misiniz, girmez misiniz? Ben girmem. Ben bu soruyu komisyonda Enerji Bakanı'na sordum. Dedim ki Allah aşkına girer misin, girmez misin? Ya dedi şimdi polemiğe girmiyorum ama ben girerim dedi ve nükleer santral kurulduktan sonra geleceğim orada denize gireceğim dedi. Ben de güldüm. Dedim ki yani rahmetli bir bakan da çay içti, kanser oldu.
çay içme olayına versin.
İnşallah siz kanser olmazsınız dedim. Bir şey daha yaptım Hakan Bey. Mecliste benzer bir konuşma yaparken dedim ki dolu içerisi milletvekillerine dedim ki bakın muhalefet iktidar ayrımı yapmadan soruyorum. Allah rızası için söyleyin. Evinin yakınına kim nükleer santral yapılmasını ister? Bir kişi el kaldırdı, o da müstehzi alaycı bir şekilde gülerek el kaldırdı. Yani işte ben yaparım gibisine. Hiçbir AKP'li milletvekili el kaldırmadı. Demek ki kimse kendi kentine, kendi evine yakın, kendi sevdiklerine yakın nükleer santral yapılmasını istemiyor. Niye Mersin'de yapıyorsunuz kardeşim? Bakın.
Siz hükümetin geri adım atacağını düşünüyor musunuz?
İnsanlar atmak zorunda. Eğer bakın, eğer atmazsa her şey çok farklı olacak.
Atmak zorunda. Ne olacak efendim?
Gezi olayları,
Yani bütün bu zararlarından başka neler olabilir? Yani?
bakın ben açıkça söylüyorum buradan başbakana. O paralara yazık olacak. O paralar bizim paramız, senin babanın parası değil. O paraları oraya koyma. 20 milyar dolara anlaştı. 20 milyar dolara anlaştı. Şu anda 25 milyar dolara çıktı ve Rusya ayağını sürüyor ki fiyatı daha da arttırmak için. O yüzden oraya dökülecek olan şimdilik 25 milyar dolar yazıktır, yetimin parasıdır. Bu parayı buraya harcama Sayın Başbakan.
Tayyip Bey'e ben buradan net söylüyorum. Elini Mersin'den çeksin. Biz o nükleer santrali oraya yaptırmayacağız. Bu halk çok kararlı. O para boşa gidecek. O nükleer santrali yapsa bile biz onu orada çalıştırmayacağız. Hayal mi konuşuyorum? Bir örnek vereyim size. Avusturya, yer, kent Viyana. Bir nükleer santral yapıldı. Anahtarı teslim edildi. Açılış yapılacak. Halk uyandı, Viyana halkı. Dedi ki biz bunu buraya istemiyoruz. İstersin istemezsin bu kadar para verdik. Kardeşim para benim param değil mi dedi. Evet. Ben istemiyorum dedi. Ne yapacağız dedi. Referandum. Referandum yapıldı. Halk hayır dedi. Hala kapısı kilitlidir. Viyana'daki nükleer santralin. Hala kapısı kilitlidir ve uranyum gelememiştir.
Anladım.
Ben buradan söylüyorum. Biz Mersin'e nükleer santral yaptırmayacağız. Çok kararlıyız. 35 yıldır direnen halk direnmeye devam edecek. Peki. Son zamanlarda biraz direnç kırılır gibi oldu. İmdadımıza gezi olayları yetişti. Dev uyandı, uyuyan dev uyandı. Korku imparatorluğu bitti ve bu Mersin'e kadar dalga dalga yayıldı ve Mersin'e nükleer santral yapılmayacak. Eğer zamanımız varsa birkaç dakika, o zaman şöyle toplayalım.
Süremiz doldu efendim. Süremiz doldu. Son bir cümle toparlarsanız.
Termik santrale değinmeden geçemeyeceğim. Nükleer santrali bu şekilde karar verdiği için ve burada insan ve bitki barınmayacağını bildiği için bugün hükümet bizim Büyükeceli'ye, yani nükleer santrale çok yakın bir yerimiz var. Bir beldemiz var. Biz buraya Yeşilovacık beldesi diyoruz. Buraya kaçak, dikkat edin, yani altını çizerek söylüyorum, kaçak bir liman inşa ediyor AKP hükümeti. Kaçak. Çünkü oraya Yeşilovacık'a liman inşa edilmesi fokların üreme alanı olduğu için uluslararası anlaşmalara göre, Bern Anlaşması'na göre yasaktır. Buraya bir liman inşa ediyor. Buradan nükleer santralin parçaları taşınacak ve termik santrale kömür taşınacak. Yani ben bu bölgeyi nasıl olsa insandan arındıracağım. Nasıl olsa burada bitki olmayacak. Nasıl olsa burada sebze meyve olmayacak. Nasıl olsa balıklar ölecek. Bari 10-12 tane nükleer santralin yanına 10-12 tane de termik santral yapayım, işi tam bitireyim diyor.
Peki.
Bunların hiçbirisine ama hiçbirisine Mersin halkı izin vermeyecek.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Çok net konuşuyorum.
Siz bu nükleer santrali asla yaptırmayacağız dediniz.
Ben teşekkür ederim. Ben değil, halk söylüyor.
Ama
Halka rağmen bir şey yapılmayacağını da başbakan söylüyordu.
bu konunun...
Bakın demin Mısır hareketlerini gösterdiniz. Mısır'a demişti ki başbakan, halka rağmen bir şey yapamazsınız. Suriye'ye demişti ki halka rağmen bir şey yapamazsınız. Şimdi aynı diktatör Mersin'de halka rağmen nükleer santral yapmaya çalışıyor. Yapamayacak.
Peki, teşekkür ederim.
Tıpkı diğer diktatörler gibi ondan sonu yakın.
Teşekkür ederiz efendim. Önemli bir başlık, önemli bir konu.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle hem Mersin hem de Sinop'ta nükleer santrallerin yapımına ilişkin tartışmalar önümüzdeki günlerde de devam edecek gibi görünüyor.
Çok devam edecek, öyle görünüyor, evet.
Bir çadır kentte kurulacak o bölgede. Önümüzdeki günlerde 6 Temmuz'da.
6 Temmuz 4 Ağustos arası orada bilim insanları da olacaklar ve alternatif enerji kaynaklarını da konuşacaklar. Bütün halkımıza ben buradan 6 Temmuz 4 Ağustos arası çadır kentimize davet ediyorum.
Evet.
Ben de orada olacağım. Her yıl olduğu gibi orada olacağım ve Mersin'in enerji sorununu orada konuşacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sorularımızı yanıtladınız. Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Evet, konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Sayın Aytuğ Atıcı. Tabii Mersin'de nükleer santral yapılacak mı yapılmayacak mı? Aslında bu konu hala tartışılıyor. Çünkü bölge halkı, çevre örgütleri nükleer santral yapımına kesin olarak karşılar. Nükleer santral yapılırsa neler olur? Yapılmazsa neler kaybeder Türkiye? Aslında bunların ayrıntılarını konuşmaya çalıştık. Kesinlikle yaptırmayacağız dedi konuğumuz Sayın Atıcı. Yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız bir başka konu ve konuğumuzla. Şimdilik hoşça kalın efendim.